Windows 10'da otomatik yeniden başlatma nasıl devre dışı bırakılır? Bilgisayar kritik bir hata oluştuğunda otomatik olarak yeniden başlatılacak şekilde ayarlanmışsa, hata mesajı görme veya bir yere yazma fırsatınız olmadan önce silinebilir. Hata mesajlarını görüntülemek için otomatik yeniden başlatmayı devre dışı bırakın. Windows 10 normal şekilde başladığında otomatik yeniden başlatmayı devre dışı bırakma. Başlata basın. Gelişmiş sistem ayarlarını görüntüle yazın ve ardından öğeyi arama sonuçlarından seçin. Başlatma ve kurtarma kısmı altında ayarları seçin. Sistem arızası kısmı altında otomatik olarak yeniden başlat seçeneğinin işaretini kaldırın ve ardından tamam seçeneğine basın. Değişikliği uygulamak için bilgisayarı yeniden başlatın. Windows 10 normal şekilde başlamıyorsa, otomatik yeniden başlatmayı devre dışı bırakın. Bilgisayarı kapatın ve bilgisayar tamamen kapandıktan sonra en az 5 saniye bekleyin. Bilgisayarı açın ve hemen ardından Windows yükleme ekranını açmak için F11 tuşuna ardı ardına basın. Gerekirse devam etmek için kullanmak istediğiniz dili seçin. Klavye düzeninizi seçmeniz istenirse, klavye türünüzle eşleşen klavye düzenini seçin. Bir seçim yapın ekranında sorun giderme öğesini seçin. Gelişmiş seçenekleri ve ardından komut istemini seçin. Hesabınızı seçin ve ardından şifrenizi girin. Devam et seçeneğine basın. Komut isteminde WMIC recover set auto reboot eşittir false yazın ve ardından Enter tuşuna basın. Komut istemi penceresini kapatın. Bir seçim yapın menüsünde normal şekilde ön yüklemeye devam et öğesini seçin.